Selamünaleyküm. Aysel'in Mutfağı Huzurlu Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Malzemelerimi sayayım. üç yemek kaşığı kadar tereyağı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tane yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, şöyle bir çay bardağı kadar da damla çikolata, üç su bardağı un, unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Malzemelerim bunlar arkadaşlar. Şimdi hemen besmelemi çekip yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle yumurtamızı, tereyağımızı, pudra şekerimizi karıştırma kabına aldım ve bunları şöyle bir eziyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce karıştırdıktan sonra artık diğer malzemeleri ekleyebilirim. Şöyle kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyorum. Bunları da karıştırıyorum. Elemiş olduğum unu eklemeye başlıyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha un ilavesi yapıyorum. Ve artık elimle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yumuşacık hamur elde edene kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Gayet güzel yumuşacık hamur oldu. Şimdi artık damla çikolatasını ekleyebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Damla çikolatayla beraber yoğurmaya devam ediyorum. Fazla yoğurmayacağım arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok yoğurursam elimin sıcaklığı hamura ve damla çikolataya geçeceği için damla çikolatayı eritecektir. Güzel sonuç alamayız arkadaşlar. O yüzden yoğurmamız yeterlidir. Şimdi artık şekil verebilirim arkadaşlar. Şekil vermeye başladım arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım. Küçük küçük misket büyüklüğünde, yani tek lokmalık olarak yapmak istiyorum. O yüzden küçük küçük yapacağım. Ee, sizler istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Kurabiyelerimin şekillerini verdim arkadaşlar. Fırınımı da yüz seksen derecede aç. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldular. Şimdi soğuması için birazcık bekletiyorum. Artık kurabiyelerimi servis tabağına alabilirim. Şöyle. Bakın çok güzel oldular. Minik minik yapmama rağmen çok güzel kabarmışlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyetler olsun diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız, bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbette kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.